Aa buyur. Bak şunun yaptığına bak, Allah aşkına bak. Şunun yaptığına. Ne yapıyorsun dayı sen? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen ne? Ne yapıyorsun sen? Ters yoldasın. Ne yapıyorsun?
Wrong?
Ters yoldasın, ters.
I don't.
Wrong, wrong.
Ah, sorry.
Wrong way. Sorry. Biz olsak Avrupa'da ağzımıza ederler. Ben biliyorum bunları. Wrong ya sorry tabi. Bilmiyordun tabi. Trafik işaretlerinden haberin yoktu senin. Ya bizimkilerle uğraştığımız yetmiyor. Bir de bu Avrupa'nın